Neyse kasılıysa kasılı invis dokuz depreme kadar yolu var. Kasılı değilse de yedi deprem mi ne öldürüyor.
Vay be Aybars bir harfin daha değişik olsaydı Mortis oluyormuş.
Ne oldu adı?
Morris.
Hmm.
Abi. Kalinex'ten Injux'larınız atıldı değil mi abi?
Atıldı.
Evet.
Atılı.
Tamam abi. Hazır.
Hazır desen bize.
Hazır abi. Hazır hazır hazır.
Tamam.
Bas.
Aha. İçeri girdiler.
Minikleri çek içeri.
Atacağım.